Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul cephesinde kapanışı konuştuk. Bu yayınımızda da altını, gümüşü, darphaneyi, fiziki ve yine benzer şekilde fiziki altının ekran fiyatının değerlendirmelerine bakacağız. Benzer şekilde darphaneyi konuşacağız. Onsun teknik görüntüsüne bakacağız. Her şeyin bir arada yükseldiği bir görüntü var. Mesela dolar yükseliyor. Küreselde dolar endeksi güçleniyor. Baktığım zaman altın cephesindeki güçlenme 4000 dolarların üzerinde. Gümüş de güçleniyor. Emtiaların zaten şu gümüşün 50-52 dolara kadar gidebileceğini konuştuk. Orası devam. Altın cephesi 3900 lira üzerinde 4070 dolara doğru gidiyor dedik. 4070-4080 bir çalışmasını devam ettireceğim. Platin o 1670 dolarlardaki hedefine doğru gitti. Bakın paladyum da çatır çatır yükseliyor. Paladyum cephesi de 1550 dolara doğru gidişat devam ediyor. Bugün %7'lik bir yükseliş var. Emtialardaki yükseliş de devam ediyor. Bunların arasında en çok platin ve paladyum tarafı sevindiriyor. Gümüşü zaten beğeniyorduk ama platin paladyum özel iki tane, totalde 5-6 tane video yaptım ama bu ikili yatırımın ciddi anlamda incelenmesi gerektiğini, mutlaka bu iki yatırım inceleyin şeklinde videolarım olmuştu. O zamanlar çok sessiz sakinlerdi. Son 3 ayda bunlardan mükemmel getiriler geldi. Yani altın ve gümüşten daha iyi getiriler var. Bu ikisinde son 3 aylık periyotta, bunu da söyleyelim. Borsalarda da yukarı yönlü gidiş var. Her şeyin bir arada yükseldiği bir görüntü var. Görünen bu. Mesela dolar endeksi, dolar çökmüyor. Mesela baktığınız zaman dolar da gidiyor. Ama baktığınız zaman borsalar da küçük küçük ilerliyor. Altın ve gümüşteki adımlar biraz daha yukarı doğru. Çünkü hükümet kapanışı oldu ve bu yüzden yükseldi. Bunu tek başına söylemek doğru değil. Yani ABD'de hükümet kapandı mesela. Daha önce de 35 günlük kapanışına şahit olduk. Böyle bir tablo olmadı. Bugün dünyada doğrudan doğruya işte ABD'nin küresel ilişkileri, global ilişkileri, ABD dolarına olan güven ve ülkelerin birbiriyle beraber böyle kurduğu iletişimler, hatta dünyada çok merkezli bir yapıya doğru geçiş. Ne demek çok merkez? ABD'nin tek süper güç olgusu olduğu konunun dışında artık böyle bölgesel güç odaklarının ortaya çıkışı. Bunlar konuşuluyor ama zaten bununla alakalı IMF de bir rapor yayınlamıştı. 80 yıllık düzen çöküyor diye. Ben de aynı kanaatteyim. Zaten bunu bir süredir anlatıyorum. Bu nedenle varlıklarla alakalı altın 2028-2030'a kadar al, tut, biriktir. Bunları hep konuşuyoruz. Gümüş yine benzer şekilde biriktirilebilir. Lakin her seviyeden değil. Yani şu an içinde bulunduğunuz ortamda bunları almalı mısınız, satmalı mısınız? Artık bunlara ilişkin hiçbir şey söylemiyorum. Lakin darphane ile alakalı kendim kişisel olarak yaptığım bir şeyden bahsedeyim ve daha sonrasında takır takır konuşalım. Her şeyin beraber yükseldiği bir ortamdayız. Ama sanki şu dolar endeksi yüzlü seviyelere doğru gelirse o zaman biraz daha buralardaki hareketlenme artabilir. Onu da söyleyelim. Yani altında gümüşteki o hareketin de biraz sindirilmesi ve biraz piyasaların bu stresi hissetmesi, o zaman belki dolar endeksi yüzlere geldiği zaman karşımıza gelebilir. Şu an 98,5-99'larda. Evet.
Darphane ile alakalı kendim şu 63 ortalamayla fizikiye geçirdim. Tabii ki darphane daha hızlı gittiği için %5-6 gibi bir burada getiri kaybı var ama çok ciddi bir gram altında o fiziki dönüşümü yaptığım zaman ciddi anlamda bana gramaj konusunda makas farkı olduğu için mükemmel bir katkı sağladı. Aldım, aldıktan sonra da yükselmeye devam ettiği için bakın altın almadım aslında. Darphane altın sertifikasındaki oradaki ciddi getiri ve makas farkını fiziki altına dönüştürürken bugün darphane altın sertifikasına göre 1 gram altın 7400 lira arkadaşlar. Fiziki piyasada böyle bir altın fiyatı yok. Aradaki makas neredeyse 1800 lira. Vaziyet böyle olunca bana gram başına mükemmel bir iskonto sağlamış oldu. Bu sayede zaten bunda bir stopaj da yok biliyorsunuz. Ekstra olarak bir kesinti yok. Bir GMSTR gibi değil. Onun için darphane altın sertifikasını fiziki altına dönüştürürken hiç böyle içim cız etmedi. Ya altın düşerse diye düşünmüyorum. Zaten fiziki altın konusunda epey bir iskontoyu bana darphane altın sertifikası sağlamış oldu. Darphane altın sertifikası yatırımcılarına ekranda böyle günübirlik trade'ler etmiyorsanız, derdiniz ekranda günübirlik işler yapmak değilse açıkçası burada yatırımcılıksa bunu oraya evirmek size çok fayda sağlayabilir. Bir küçük dipnot olsun, bir dost tavsiyesi olsun. Daha evvel de görüşüm buydu. Hani karınızı alın kenara çekilin değil. Bunu karınızı aldınız ya, o zaman bunu fiziki altına dönüştürmek daha sağlıklı olabiliyor. Oradaki makas farkı kıymetli. Zaten ben aldıktan sonra bu sefer ons altın yükselişleri de devam ediyor. Ons altın yükselişleri devam ettikçe bu sefer fiziki aldığım altınlar da tekrar değer kazandı. Tabii ki darphane daha hızlı ilerliyor. Onu da söyleyeyim. Ama bu darphanede bizim ülkede bir manipülatif bir durum olmama ihtimali hele hele şu tarz bir darphane altın sertifikası görüntüsünde yok gibi. Vaziyet böyle olunca borsayı etkileyebilecek bir pozitif siyasi gelişme olsun. Efendime söyleyeyim ons altın %5-10 arasında bir düşüş kaydetsin. Buradaki tabloda gerçekten stres daha yüksek olur. Yani orası 5 düşerken burası 15 düşebilir. Onun için bu riski almak istemedim ve fizikiye dönüştürdüm. Ons altta gitmeye devam ediyor. Dolar da sinsi sinsi devam ediyor. Yani bana mükemmel bir alış fırsatı ve iskonto sunmuş oldu. Darphane altın sertifikası yatırımcılarına bunu en azından ben kişisel olarak bunu beğendiğimi söyleyebilirim. Gelelim ons altına. Ons altın cephesinde yükseliş devam ediyor. Buralara şuraya doğru da gelmesi normal. Şu 4100'lere doğru gelecek gibi duruyor. Bütün çizimlerimizi kaldıralım. Şöyle bir teknik imajlarına ve genel görüntüsüne bir bakalım. Bakalım nasıl bir görüntü var. Evet, şöyle bir haftalık periyotta bakalım. Evet. Darphane altın sertifikasına da bakmıştık. Şuralara bir bakalım nasıl bir imaj var. Evvela şurayı bir görelim. Bakın şurası geçmişte piyasayı zorlayan bölgeydi ve buralar kırıldı. 2100'ler kırıldı. Hatta 2023 yılı sonu için 10 yıllık barajlar yıkılacak ve altın cephesinde 6 yıllık yükseliş döngüsü başlayacak gibi o 2030 merkezli bir hareketten bahsediyordum. 12.500 ons gibi hedeflerim olduğunu sık sık anlattım. Genel resim itibariyle altındaki ilerleyiş devam ediyor. Hani bu tarz bir görüntüyü aslında 2026 yılında daha çok görmeyi beklerdim ama bu da bu seneden olmuş oldu. Doğrudan doğruya yıllardır fiziki altın biriktiriyorum. O yüzden altın yükselmiş, biriktirenler yükseldi mi düştü mü diye Böyle o tarz bakmasınlar. 1 ila 3 yıllık vadesi olanlar da her seviyeden gram altın değerlendirebilirler. Lakin kısa vadeli toplu girişler için düzeltme görün. Yani benim bakış açım bu şekilde. Kısa vadeli toplu girişler için demek ne demek? Ben kısa vadeli iş yapacağım ve toplu bir şekilde altına giriş yapmak istiyorum. İşte sizin derdiniz kısa vadeli bir iş yapmaksa o zaman dikkatli olun. Hikaye budur. Ben 3 haftalığına 2 haftalığına alacağım diyorsanız dikkatli olun. Lakin 1 ila 3 yıllık vadeli alanlar alsın diyoruz. Öte yandan da biriktirenler de biriktirmeye devam etsin diyoruz. Buradaki ana kanaatimiz hala aynı. Altın cephesine ilişkin 3200'ler tabanlardı. Şurada bir sıkışma yapıyordu. Bu sıkışma da kırıldı yukarı yönlü. 3430'larla beraber anlattık. Hatta dedik ki bakın burada 3-4 ay oyalanma bekliyoruz. 3500'ler kırılıyorsa o zaman alın. Yani tez canlıysanız ve bunun ekmeğini yemek istiyorsanız 3500 üzerinde hızlanma olur. O zaman 4000, 4200'lere doğru bir alan bile gelir dedik. Bakın %15 gitmiş. Daha evvel de şurada %20 gittiğinde bir %10 düştüğünü gördük. O da yine takibimizde olacak bir başka konu. Gelelim. Şimdi buralara baktık. Şöyle bir küçük de bir mini bir analiz de yapalım. Evet, şurası 3500 tepesi. Şurası da 3200'lerdeki şu sıkışmanın olduğu bölge. Evet, şu 3500 tepesi. Evet, hatta şöyle 3500 güzel de bir tepe olarak çalışmıştı. 3500 tepesini alıp şuradaki, bakın şurası da bizim altını oyalayan 2030-2070'teki tepe, 3500'deki tepe, Fibonacci katsayı dirençleri nereleri gösteriyormuş ona da bir bakalım. 4400'ü gösteriyor. 4300, 4400 olmayacak seviyeler değil diyor. Orta uzun vadeli 5800, 7200 ve 8200 gibi seviyeler gündemimize gelir diyor. Artık bu altınla alakalı şunu da söyleyebilirim. 3700 dolarlar üzerinde altın durmaya devam ettikçe altın çok güçlüdür. Aklınızda bulunsun. Yani bir %10 düşürüp de mesela %8 düşürse oraya tekabül ediyor. %7, %8. Bu düşer anlamında söylemiyorum ama oldu da öyle oldu. Oralarda tekrar denge bulmaya çalıştıkça yönünü yukarıya doğru çevirir. 3700 güçlü bir bölge olacak. Orta uzun vadenin kilit bölgesi orasıdır. Evet. Bunu da söyledik. Altınla alakalı şimdilik devam ediyor. 4100 dolar, 4090, 4100 kritik direnç. Aşılıyorsa 4300, 4400 sıralı dirençler. Devamlılık konusunda gram cephesinde ise ne anlatıyorduk? Ekran fiyatı olarak. Bakın ekran fiyatı bazen kuyumcuda öyle bir fiyat yok işte ne anlatıyorsun falan filan deniyor. O kadar hani hiç bilmeden o kadar yorum atmaya gerek yok dostlar. Onu da söylemiş olayım. 5522'ye doğru gidiyor. 100 lira daha burada hareket devam edebilir. Hatta aşması halinde 5700 lira var ama şuradaki o 5520'ler önemli dirençler olacaklar. 80 liralık bir hareket daha bekliyoruz gram altın cephesinde 5500 ekran fiyatına doğru. Bunu sene sonu bekliyordum ama buralara kadar çarpıp biraz iğne atıp gerilerse 5500 sene sonunun ortalama beklentisi hala olmaya devam edebilir. Sene sonu beklentimi koruyorum. 5500 civarlarında ekran fiyatı, yani bir piyasa satışı 5650-5700 olabilir. Güncelde bu tarz görüşümü de korumaya devam ediyorum ama alevlenmeler de olabilir. Yani buradan daha da alevli gidebilir.
Ne zamana kadar? Belki Fed'e kadar biraz daha böyle düzeltme yapa yapa, küçük böyle 50 dolarlık 100 dolarlık oynaklıklar yapa yapa belki Fed'e kadar 29 Ekim'deki Fed toplantısına kadar burada aksiyon devam edebilir. Bunu da söylemiş olalım. Çünkü kritik yerler aşıldı. 3777'ler aşıldı. 3950'ler, hani 3900 hatta aşıldı. Şimdi 4100 hatta aşılırsa bir 200-300 dolarlık daha alan açılıyor. Yani burada iş devam ediyor. Altın satmayı gerektirecek bir durum var mı? Bana kalırsa altın satmayı gerektirecek ekstra bir durum yok. Lakin oturacağınız evi bulduysanız o zaman altın satma işleri düşünülebilir. Mesela ev alacaksınız, altın da çok güzel getirdi. Evden de güzel getirdi, arabadan da güzel getirdi, borsadan da güzel getirdi. O zaman bakın şöyle bir de altında şunu da göstermek istiyorum. Bakın şu 3500 tepesi, şurası 2800'de gördüğü, düzeltme gördüğü tepe ve yeni tepe bölgemiz de şu 4200 lira olabilir. Yani yakın dönemde bir 160 dolarda bu altın gidebilir. Bunu da söyleyelim. Şu anda 4040 dolarda bir 160 dolarlık daha yukarı yönlü hareket gelebilir. 4200 de doğru. Ons altın cephesi için konuşuyorum. Darphaneden bahsettik. Darphanede 68 lira aşağısına geçiyorsa sat, üzerinde tut diyelim. Yine 74,5-75 liralar üzerinde darphanede 80 lirada kritik bir teknik hedef ve 80 liralık bir darphane demek 1 gram altının 8.000 lira olması demek. Artık orası irrasyonel bir görüntüde. Kesinlikle fiziki dönüşüm, mükemmel bir fiziki dönüştürmek onu mükemmel bir fırsat sunar. Mesela sattınız onu, para hesabınıza geçti. Gittiniz kuyumcudan toplu bir şekilde altın olarak değerlendirdiniz. Fiziki aldınız, banka kasasına koydunuz. Yani herhalde yapacağınız en mükemmel dönüşüm bu olabilir. Gümüş. Gümüşte nasıl bir görüntü var? Gümüşe de hızlı bir şekilde bakalım. Biraz uzun mu konuşmuşum? Vallahi biraz uzun konuşmuşum. Gümüş 49 dolar 30 sent. Burada da şu arayı bekliyoruz işte. 52 dolara doğru gitmesini bekliyoruz. 50 dolar 1980, 2011'de gördüğü tepeler 52-54 arasındaki kanalsa yeni aday tepe bölgesi olabilir. 46 dolar 70 sent aşağısında sat, üzerinde tut devam ediyor. GMSTR bunda da 420 liralar, 425 liralar falan önemli diyorduk. Bu mesela bunda da mesela 415 liralardaymış. Biraz daha yavaş ilerliyor normal gümüşe göre. Şurada dirençleri de takip ederiz. 400 kaça tekabül ediyor? 430 liraymış mesela. 430'a gidebilir. Yeni alım falan önermem bunda da. Bunu da söyleyeyim. 397 üzerinde kaldıkça da görüntüsü iyidir. 397 altında satış düşünebilirsiniz. Platin. Platin kritik gördüğüm bölgeyi vurdu. 1680 dolara kadar geldi. 1040 dolarda anlattık. %60'ın üzerinde getiri platinde var. Burası da kırılıyorsa yeni hedef 1856 bölgesi olacak. Yakın izliyoruz. Şurası bütün hedeflerimi vurmuş oldu. Hiç zarar edebilecek herhangi biri yok. Palladium hele hele 1040 dolarlardan yine mükemmel. Bugün de harika bir mum attı. 1500 dolara gitmesini bekliyoruz. Hatta şöyle bir baktığım zaman Şurada bakın geniş çanağın hedefiyle takip etmek lazım. Şuradaki geniş çanağın ve bakalım buranın kritik dirençleri nereler olacak? 1494 seviyesi, 1550 var bir de. Bir de şurası. Bakın 1600. 1617 aynı. Bakın bu da aynı platin gibi böyle bir coşkuyu aldı mı gidiyor. Gidiyor. Şöyle bir 1600'lere doğru da devam edebilir. 1040 dolarlardan anlattık bunu da. Bakın ikisini de 1030-1040 dolarlarda anlattık. Çatır çatır da gidiyorlar. Bu iki yatırım daha iyi kazandırır dedik. Altın 3500 dolarken bu yayını yaptım. Şu an o 400 dolar, 500, 600 dolar gitti. Burası da 1000 dolardan 600 dolar gitti. Hesabınızı yapın. Bakın 1000 doların 600 dolar gitmesindeki yüzdeyi düşünün. 3500'den 600 dolarlık hareketi düşünün. O zaman ne demek istediğimi anlarsınız. Bunlar hala altından, gümüş, altından ve yine baktığım zaman gümüşten daha iyi getiri sundular. Gümüş de ama fena değil bunların arasında. Gümüş de hiç fena değil. 40 dolar üzerinde 50 dolara kadar gidebilir demiştim gümüş için. 40 dolar üzerine çıktığından beridir üzerinde kaldı ve 50 dolara gittiğinde %25 para kazandırmış olacak. Gümüş de harika. Yani bu sefer hani altını da dahil ederek konuştuğum zaman Ayşe teyze, Ahmet amca genel olarak borsa ve traderlardan daha iyi para kazanmıştır diyebilirim. Bende de %30'luk bir altın, gümüş, platin serisi var. Ekranda da var. Fiziki olarak topladıklarımı saymıyorum. Bir yüzdelik dilimin içerisinde takip değil. Her ay düzenli birikim yapıyorum bununla alakalı. O yüzden orayı saymıyorum. Darphanedeki ekran pozisyonlarımı da fizikiye dönüştürdüm. Uzun yıllardır yani bu darphane çıktığından beridir kullanırdım ama ilk defa oradaki parayı dönüştürüp fizikiye dönüştürdüm. O kadar ciddi bir avantaj olarak görüyorum bunu. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Sağlıcakla kalın. Yeni hedefler, yeni kısa vadeli görüntüler bu şekilde.